Ya siz kene. Apulan karısı nerede mülük kalktın? Karılarınız, yüzlerinizi, gözlerinizi bulanın yoktur lan. Bay bay, yigirma dört tane dişin. Oho, sen yaşına. Yanlıştan da oynayacak mı ya? Bu hal ya şu trim boldu abi yanlıştan. Ha. Milyon sazını çaldı. Men barabarlık kaydı. Götür elini. Yukarı götür. Dur şu şu. Kımız bitme paraya oraya geleceğim. Otur. Çek etmedi elleri pul pişsin. Çek eden elleri gül pişsin, çek etmedi elleri pul pişsin. Bora elinde. Hani çek çek hani? Hani? Zordan çek çek ediyor bular ey. Ha, oho. Oho.
Oşdan geldi.
Oy ba, ikisi bir boldu bulanın da. Oho.
Ayak işte.
Amine'nin gözünden korkuyorum ey. Tay gözü yaşlı oldu, tay göz kara bolup duran.
Ha, tepeden altında oldu onu.
İkiňizden meňzeş ekeniňiz bilere karip bolsa. So, sizler neden geldiniz Namhuda?
Türkmenistan'dan geldim.
Oh! Türkmenistan'dan geldin mi?
Söyle.
Oybo! Sizler ikiňiz bilece geldiniz mi?
Yok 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 yok.
Hey! Hatmen bulan biri erkektir, biri urkaçydyr mı ha?
Erkek erkek.
Bu erkek eken. Dur. Kaýsyňyz erkek, kaýsyňyz urkaçy sizler?
Men men.
Oo, sey boldy, sey boldy. Hanımda bir Yanlışlarının bir saz oynarı. Gördün gel, ya sen aytma, otur burada. Gördün gel. O? Men näme şey demek duruyor adam bular. Mana. Uybo. Ettu. Men maksat bu sazda yakınlaşma, bundan soň saz diýemesen yakınlaşarsın. Ama çek çek, bu Ha!